Sevgili izleyicilerimiz, merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Çok tuhaf oldu.
Çok gerçek anlamda kanalımız var.
Evet.
Şaşar kalırsınız.
Hep şey demek isterdik ya. Bizi takip etmek isterseniz sayfamıza abone olun.
Evet.
Likelayın.
Likelayın. Bilmiyorum ki başka bir şey.
Ben de bilmiyorum.
İşte siz takip edin yani. Siz bilirsiniz.
Evet. YouTube'a gireceksiniz.
Evet.
Orada var.
Halledersiniz. Evet.
Bas linke de tamamdır.
Çok mühim olan Kadınbudu challenge'ımız az sonra başlayacak.
Evet.
Çağla çok çalıştı. Gecelerce, gündüzlerini, gecelerini bize feda etti.
Evet.
Notlar aldı, defalarca denedi ve tabii ki bize efsane bir sunum yapacak demek isterdim. Ama Çağla maalesef pek çalışmadı.
Tamam olabilir ama yapacağım sonuçta.
Yani buraya gelmeden önce öyle kısa bir ses kaydıyla çalışmalar falanlar filanlar baştan savma.
Çünkü evet.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Hiç baştan sağma değil. Bir kere beni insanların gözünde şey düşürme. Çünkü bak iyi şefler emindir.
Ha gene <laughs> gene gel.
Ben kendimden eminim.
İhtiyacı yok.
Yapabilirim yani.
Tamam, başlayalım. Malzemelerimizi sayarak istersen bir giriş yapalım.
Olur.
Kadınbudu köfte için bize neler gerekiyor? Bakalım.
Çok basit.
Ha.
Kıyma, pirinç, yumurta, maydanoz
Evet. Evet. Yumurta yok burada.
olacak biraz sonra. Bir de galeta unu.
Tamam. Peki.
Sağ soğan var.
He.
Karabiber falan eklerim ben.
Al, siz iyi okuyun da öyle şey yapalım. Tamam. Peki. O zaman challenge başlasın. Evet. Şimdi kesme biçme kısmına geldik.
Evet.
Önce soğanla başladık. Sonra Çağla'nın aklına çok çalışamadığı geldi ve ağlamaya başladı.
<laughs> Abartma be, ne çalış. Anlamaz. Gerçekten anlamaz. Beni.
Gözleri doldu, biraz duygulandı. Ama halledecek. Şimdi
Çünkü soğan keserim. Geçen gün ne yaptım biliyor musun?
ne yaptın?
Hani var dediler ki ağzına mış kaşık koyup kesersen ağlama.
Ha, çeker. Yalandır değil.
Hazır kusayım.
<laughs> Çünkü tadı geldi.
Oha, ağzımda tutamam ki kaşığı.
Evet. Hoş değil, hoş değil.
Anında çıkarıp attım ve ağladım yani.
Olmadı. Ağladın, üstüne de ağladın.
Şu anda da ağlıyorum çünkü çok yanar.
Çok iyi. Çok yanar. Peki soğanları ufak ufak kestik.
Ay.
İlk aşama bu. Sonra maydanozları halledeceksin herhalde.
Hmm. Ha, sirkeye koyduk onları.
Sirkeye koyduk, dinlenirler. Bu galeta unu ne yapacak?
Ah, en son durağı.
Ağlama, yok yok. Bak bak, duygulanacaksan durduralım çekimi.
Ah canım.
İstersen çalış biraz da öyle devam edelim. Hmm.
Aa, yandım.
Evet. İşte, işte akşam son dakikaya çalışan öğrenciler.
Aa, çok yandım.
Arkadaşlar sessiz olun.
Be.
İşinizi son dakikaya bırakmayın.
Seni döverim ha. Git.
Sonunuz böyle olur.
Aa, makyajım bozuldu.
İbret. Oo, kötü haberler üst üste.
Evet, şimdi bir taraftan soğanımızı kızarttık, içine e, kıymanın yarısını koyuyoruz. Yani bir kilo kıyma kullanacağım.
Yarısını koyduk.
Evet, yarım kilo kıymayı kızartacağım. Öbürü kızarmayacak.
Allah Allah. Ne biçim iş öyle bir öyle bir öyle.
Sen bilmem.
Bula bula bula.
Sonra diğer tarafta da böyle bundan birazcık daha fazla pirinç koyduk. Çok azıcık da su koyduk, haşlanıyor.
Ve maydanozları güzel güzel, ince ince, sevgiyle kesiyor, doğruyoruz sayın izleyiciler.
<laughs> Ya ya ya. Kesinlikle.
Püf nokta.
<laughs> Bir maydanozun doğranması. Evet. <laughs> Tamam, buna karabiber koyacağız. Tamam.
Tamam.
Hem tuz ot.
Tuz önemli.
Tabii. Annem dedi ki tuz ot koyarsan daha lezzetli olur dedi.
E doğrudur ya. Tuzsuz olmaz.
Yani tuz da koyabilirsin ama tuz ot daha güzel.
İkisinden de koy biraz.
Ama bak tuz ot.
Tuz.
Evet. Tamam, biraz da bundan koyduk.
Benim bugünkü görevim bitti arkadaşlar. Teşekkürler.
<laughs> Ay, çok teşekkürler yardımın için gerçekten.
Rica ederim. Ne zaman istersen.
Şu kadar.
Ne zaman istersen ben buradayım. Arkandayım.
Hı hı. Tamam anne. Önce pirinci koyacağım ışık. Pirincin biraz haşlanması lazım.
Şimdi yumurta, kaç tane yumurta var burada?
İki ama yani ihtiyaca bağlı.
Nasıl yani?
Azalırsa gene kır.
Tamam yani bir, bir kilo kıymaya iki yumurta diyebiliriz.
Gibi evet.
Tamam. Peki başka pirinci ne yaptık?
Haşladık. Pişiririk.
Kıyma oldu.
Ya, kıymanın yarısını pişirdik.
Evet.
Kızarttık. Yarısı şurada. Şimdi hepsini mix yapacağız.
Yapıyoruz. En zor kısmı şu andır.
Galiba çünkü yapışmayabilir. Bilmem.
Sen sonumuzu hayır eyle.
Kısmet.
Lapamızı kabımıza döküyoruz. Bunun böyle lapa mı olması lazım?
Aman işte pişti. Daha ne yapayım?
Pirinç. Hmm. Tamam. Kıymamız hazır. Lapamız hazır. Maydanoz.
Şimdi bu pişti biraz. Tamam.
Hı hı.
Kıtır kıtır etmesin diye. Şimdi bunu birazcık soğutacağız. Sonra içine pişmiş kıymayı koyacağız. Sonra
Pişenler buluşuyor.
<laughs> sonra üstüne birazcık soğuması lazımmış. Şey, çiğ kıymayı koyacağız.
Mix yapacak. Birazcık dinlenecekmiş.
Öyle miymiş? Hmm.
Evet.
Yumurta ne ara devreye girecek?
Çok soğuk ama çok sıcak.
Dinlendikten sonra yumurtaya banıp, soğuk mu? Yumurtaya banıp galeta yapıp sonra yağ. Şinitzel gibi.
Evet.
Pe basit be.
Çok basit.
Pe bitti yemek.
Bitmedi, daha var.
Yo.
Uğraşırım gördüğün gibi.
Yo yo. Bitti yemek. Yo.
Ne yapsın? Herhalde soğudu.
İnşallah.
Şimdi bunun içine burada ne var? Pirinç var ve kıyma var.
Kıyma var. Bir daha.
Çok kibarsın ha.
Evet.
Kıyma var. Şimdi üzerine bir de çiğ kıymayı koyacağız ve dinlendirecek.
Kıyamam, kıyamam sana. Çiğ kıyma. Şimdi pişmiş inan çiğ niçin karışır ya? Öyle değil.
Çünkü sonradan kızartacak ya.
E farklı olmayacaklar mı tat olarak?
E olmuyormuş. Annem öyle dedi. Annem dediyse doğrudur.
Yoksa boş dediyse çiğ et de yerik.
Biraz koyduk. İşte yarımını da buradan koyacağız.
Tamam.
Sonra mıç mıç.
Ne?
Mıç mıç birleşti. Ha, maydanoz da koyacak. Yok mu da?
Ben kestim ben.
Evet.
Çok önemli, atlayamazsın bu adımı dostum.
Maydanoz da koyacak.
Maydanozu da ekliyoruz. Tamam.
Özge. Şimdi koyalım mu sence?
Hı hı.
Hepsini koyun, koyun.
E koy, ölçü neyse öyle yapalım.
Ölçü ölçü aman hadi bakalım.
Bunu şimdi böyle yapacağız. Böyle böyle yapacağız.
Nasıl?
Karıştıracak mı yani?
Evet.
Ha, öyle üstte kalmayacak yani.
Yok ya. Hadi karıştır dostum.
Hadi dostum. <laughs> Give me a five man. Şimdi bak, onun sıcağından öbürü de pişecek. Hayat paylaşınca güzel çünkü. Isı arkadaşlar, ısısı yüksek olandan az olana doğru olur ısı alışverişi.
Evet. Ha.
Biz şimdi Kadınbudu köftede bunu yaşayacağız, bunu göreceğiz.
Evet. Oo.
Aldığımız zaman çiğ et ile pişmiş etin derecesinin orta ısıda bulunduğuna şahitlik edeceğiz.
Evet. Ne kadar.
Çok heyecanlıyız.
Sanki de nikahlarını kıydım.
<laughs> Bir yastıkta kocayın köfte horlar.
Oo!
Tuz otu tekrar koyduk.
Şimdi tuz, ot, karabiber, biraz da pul biber.
Karabiber. No yeni bahar. Bahar.
Yeni bahar koyarlarmış azıcık annem dedi ama benim tabii ki evimde öyle bir şey yok.
Dileyen koysun. Tamam, sıkıntı değil.
Bence güzel bir baharat değil.
Biz kendi baharımızdan memnunuk. Yenisine gerek yok. Tamam, peki.
Of, kapatma tuşu yoktur bu esprinin yapayım.
Tamam, peki. Karıştırınca bunu biraz dinlenmeye bırakacağız.
Evet.
Evet. Şimdi harcımızı dinlendirdik.
Evet. Ne kadar dinlendi?
Biraz biraz. İşte canımızın çektiği kadar.
Aa.
Biz kaç dakika bekledik? yirmi, yirmi beş, yirmi.
Bir Nescafecik içtik diyelim.
Ha.
Hoş beş ettik.
Şimdi
Evet.
bunu dinlendirdik. Yumurta çırptık iyice.
Yumurtalar iki ile üç oldu. Onu da söyleyelim.
Üç oldu.
Çünkü miktar bize çok geldi.
Evet.
Çağla Şef'e. Ve profesyonel bakış açısına güvenip yumurtaları ikiden üçe çıkardık arkadaşlar.
Evet. Ha. <laughs> Tabii ki. I am the chef.
Yeah, you are the chef, you know.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Şimdi bunları kızartıyoruz ve pişiyor yani. Bu kadar.
Bitti.
Evet.
Sonuna geldik.
Evet. Mis gibi kadın budu köfteler oluyor.
Kadın budu adı nereden gelir? Tarihçesi nedir?
Şimdi kadının budu.
<laughs> Bu kadar, bu kadar düz olamaz.
Niye?
Araştırdın mı?
Hayır tabii ki.
Neden araştırman yaptığın yemekleri?
Akşam eve gelirken dinledim.
Ses kaydı mı?
Evet.
Çok iyi.
Neymiş sen söyle. Bilgilendir hadi bizi.
E ben de sadece <laughs> Osmanlı mutfağından olduğunu bilirim.
Hadi bizi bilgilendir.
Tam bir kaydının olmadığını da bilirim.
Kadının budu, kadın budu. Dilber dudağı nereden gelirse kadın budu <laughs> nereden gelir herhalde.
Yani kadından.
Evet. Yani çünkü hayat hep bizim üstümüze dostum, erkekler.
Kadından doğdu yemekler. Aa. Aa. Ama vezir parmağı diye bir şey de var.
Aa, bir tanedir o ama bizde çok var.
Bir tane. Evet. Evet, peki. Hazır mıyız?
Tamam hadi yapıyorum.
Yağ birazcık kızdı.
Kızdı. Şimdi
Kızdığını galetaya atarak anlayacağız.
şimdi şöyle yapacakmışız bak.
Hiçbir şey anlamadım.
Avucumuz kadar dedi annem.
Avcumuz annesi demiş.
Küçük oldu bu.
Kıyamam. Senin ama elin küçük.
Annem.
Ölçüler kaçtı. Benim elime göre yapalım.
Ee.
Sen çocuk ellisin ya. Bu ne böyle be?
Sensin çocuk.
Top köfte mi yiyecek? Küçücük küçücük.
Tamam ama böyle bak.
Tamam.
Şöyle
Arkadaşlar sizin üstüne koyun da ellerim çok ufaktır.
yaptık. Tamam şunu önce şuna.
Tamam.
Uf, hiç sevmem böyle şeyler.
Ben de. Hmm. Bandıra bandıra ye beni.
Bulamayacağız. Sonra şuna kes. Böyle böyle. Aa, oldu bile.
Çok iyi.
Sonra
Cız. Çok kızmadıydı.
bir şey değil oldu.
Tamam.
Evet kızma biraz yağ çekecek o. Sen yeme onu.
Ne? Ben mi yiyeceğim? Yağ çekecek. Çok iyi. Bana yağ çekme. Ya. Bunu huya ama huya açarsak sesim duyulmayacak.
Değil Özge.
Neyse kalsın.
İnşallah parçalanmaz.
O biraz şeydi ha.
Tombak oldu. Onu da Ekrem yer.
Ama öyle öyle kendi prenses en güzelini yiyecek.
Kendi asla yemez en güzeli. En, en sonuncu yiyecek kesin.
Bize de, bize de şeyleri, hatalı ürünleri.
Kesin en sonuncu. Aman yarın sabah biter bu.
Çok sürdü.
Çok fazla.
Çok geldi.
Tamam, hepsini yapmayacağım.
Nasıl yani?
Nasıl bir saat köfte yapamam ya.
Ama bu akşamın yemeğidir. Üçer kişiden Ekrem var, Marcel var.
Tamam. O,
Herkese çıkarman lazım.
o yandan galeta un var ya.
Şey. Evet.
Getirebilir misin?
Tabii ya.
İnşallah yeter bizi galeta unu. Ama bu inelim.
İlk birinci. La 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 la. Seviyor. Dökeyim daha.
Evet lütfen. Dök dök. Kızarlar.
Kızıyorlar.
Sesleri yükseldi. Şimdi yalnız bence bunu çevirmemiz lazım.
Hı hı.
Hadi geç yap biraz.
Nasıl yani ya? Sol elimde galeta unu, sağ elimde verdiğim tepki. Doludur ellerim ya. Tamam. Şimdi bana spatula verir misin?
Spatula orada. Lay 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 lay.
Are you sure that spatula is here? Yok.
Yay!
Şimdi çocuklar, benimkiyle başlayın.
Oh, çok güzel oldu.
Nar. Nar gibi nar. Aman aman aman.
Bir uçan bir de kaçan. Anladın?
Anladım. Bir uçan bir de kaçan.
Ya.
Kurtulur elimden. Bir onun devamı.
Evet.
Ama döndüremedim bunu.
E artık anlasın da konuşturma beni burada.
Aman abla parçaladım biraz.
Hayır.
Onu en son duydum çünkü.
E ne bileyim ben sırasını.
Sırayı takip et.
Nasıl takip edeyim ya?
Bakan apar. Eserlerini bozar Özge.
Desen mi?
Eser.
Ha? Köftede desen mi olur? Ben de onu düşünürdüm.
Biraz daha yağ gerek. Hani kaplar var ya, an atarken böyle atar, anneler de elinden karıştırır, ona benzedi.
Ama yapacağım şimdi. Ha. Evet.
Evet abi.
Tamam. İlk parti tamam, bak mis be.
Nar gibi.
Vallahi be.
Şimdi bunun içi pişti yani.
Of course bitti.
Are you sure?
Yes.
Her zaman kendinden emindi. Ben çevirirken yumuşaklık sezdim biraz.
E bekleyeceksin gülüm.
La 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 lay. Seviyor. Yapışmazsınız ya. Yapışmazlar.
Galiba biraz daha yağ lazım.
Dökeyim demektir bu.
Hı hı.
E bunların üstünde kum dökülmez ama. Bu bitsin, bu parti de öyle dökelim. Evet, Kadınbudu köfte.
Yaptım.
Dolu dizgin devam ediyor.
Evet.
Bir kısmı pişmiş, diğer kısmı pişmekte, öbür kısmı pişecek.
Yer açabilir bunlar. Bunlar yer aç.
<laughs> Bütün zamanları tekrar ettik.
Doğrusu
Koy bakalım.
Yağmur yağsın ister.
Yağmur yağsın isterim. Nasıl yağacak yağmur?
Böyle sık sık.
Peki.
Yağmur yağmur. Yağmur yağmur.
Yağımızın daha yoğun olması lazımdı.
Yağmur yapabilirim
Evet.
Isınması lazımdı da sonra atalım.
güzelce. Hadi ben.
İlklerde birazcık hata oldu.
Heba oldu.
Evet.
Ama gene de yenir.
Yep.
Yine de yenir.
Yep.
Çünkü lezzet çok iyi.
Yep.
Evet.
Yep. Yep.
Evet. Gülümser Bey. <laughs> Son adımda bir misafirimiz daha var.
Evet. Çok önemli bir şef.
Şimdi bize yardım etti Marcel.
Evet.
Çünkü köfteleri çevirdik değil mi anneciğim?
Evet.
En güzel hangisi oldu o zaman?
Evet.
Sen hangisini çevirdin?
Bunu en güzel odur değil mi?
Oo.
Hayır.
Hangisi?
Hepsi.
Anne.
Wow!
Şimdi ben de diyeceğim.
Evet yiyecek biraz sonra.
Ama ilk imge demesi.
Ha.
İmge teyze denesin tamam.
Tamam.
Zaten o yağ çekmiş olanı yiyecekti.
Peki. Deneyecek. İstediğimi seçebilirim.
Dur ben sana.
Seç sen.
Ha tabii seç seç.
Tamam.
Çünkü hepsi çok güzel oldu.
Ha, eminsin yani.
Evet.
<laughs> Bunu deniyorum ben.
<laughs> Tamam. Ben de deneyim.
Sen de dene. Şimdi dıştan nar gibi bir şey oldu, pişti gibi.
Evet.
Acaba içi de öyle mi?
Öyledir.
Evet, içini de gösterelim. Bilmem oradan görünüyor mu ama ee, güzel görünüyor.
Çok iyi. Pişti. Evet.
Bakalım bir tadına.
Tabii.
Sen de bak.
Benimki de pişti mis gibi.
Hmm, kıtırdır ha. Güzel bir köfte oldu.
Çok iyi.
Çok güzel. Başarılı bir köfte oldu. Dışı çıtır, içi sıcak.
Evet. Ama çok güzel oldu.
Güzel, baharatları da iyi. Yani
Kadın budu.
çok çünkü <laughs> daha önce çok denedim. Kadın budu.
Ben çok yedim tabii ki.
Ha, annen yapardı çünkü.
Evet.
Mesela bunu bilmesem annem yaptı der miydin? Yoksa?
Tabii ki.
Ha.
Annem kadar güzel yaptım.
Oo! Çok iyi. O zaman ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Challenge başarılı. Geçti.
Evet. Şimdi ben challenge'ımı bitirdiğime göre
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Woohoo, final.
afiyetler olsun.
Kestik.
Ben de tabii.
Hayır.
Tamam teyzem.
Sırada İmge'nin tarifi olacak.
Aa.
Şimdi biz evet çoğu yemeği yaptık Kıbrıs'ın. Çoğu lezzetlerini yaptık öncelerden, önceki yıllardan ama şimdi bir tane atladıydık.
Evet.
Çünkü ben çok sevmem. Ama yani yerim.
Bombarda bana şimdi. Aa.
Hayır, onu yemem. Ee, bir tane bir şey yaptırdıydım ben İmge'ye. Buna benzediydi, şimdi söyleyeceğim. <laughs> Sadece iç malzemesi farklıydı. O yüzden tekrar denesin isterim. <laughs> O yüzden sıradaki challenge pirohu.
Ne? Hayır ya.
Evet.
Ne bir yahu?
Piro.
Açma ister o, bilmem.
Bilirim. <laughs> Piro yapacak. Bir ay süresi var. Ee, hellimli olsun.
Hayır, bir o morlu olur.
Hayır, üstüne hellim rendeleme.
Ha.
Norlu, hellimli de norlu. Bilmem, sen araştır, sen bul yani, sen yapacaksın. Sonuçta istersen babaanneciğine sor, istersen anneanneciğine, istersen anneciğine.
Ya kadın budunun üstüne pirohu mu verilir yahu?
Kıbrıs lezzeti. Daray daray <laughs> daray daray.
Haksızlık.
Piro yiyecek. Görüşürüz. Bye bye. Çok yandım be.
Neden yandım? Ben ne sakarım da ben kolay yanmam.
Özge kapat kameralar, böyle çıkamam.
Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
Çok yakar daha. Vallahi çok yakar. <laughs> Allah'ım. Ah.
Çala ağlama, çala ağlama.
Kapat da döveceğim bunu.
Arkadaşlar, eğer soğan kavuracaksanız önce yağı ısıtmanız gerekir. Daha sonra atarsınız soğanları.
Ben konuşurum.
Ama o ne yaptı? Soğanı döktü, üstüne de yağ.
Bak bir el hareketi yapardım sonra.
Hayır!
Ama daha hep burada telefon var.
Çocuklar izler. Çok ayıp.
Ne fark eder? Bu kadar çık. Tamam. Önce bunu kızartacağım.
İşince.
Hani? Aman!
E biraz serttir.
Tamam. Şimdi o.
Yumuşasın.
Gündüzü gece eyledik.
Aa, bunun şeyi yok. Aa, bunun içine düştü.
Aa, kapat kapat. Kapat.
Size şimdi Nescafe yapacağım.
Oo! Ben de diyorum ikram saati ne zaman? Gideyim koy <laughs> suyun üstüne. Suyu koyma üstüne. Hadi suyun üstüne.
Bu anı beklerdi.
Suyun üstüne ne koyacağım?
Suyun üstünde kettle'ı koyacağım. Suyu kapadım.
Of, kestik.